Günaydın. Of. Şimdi okulda yemek yiyemeyeceğim için bugün evde yiyeceğim. Ye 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 nereye kadar değil mi?
Usanma hocam. Usanma. Yeterli.
Of Allah'ım ya, istemiyorum ya. Bıktım kız olmaktan ya. beş yüz saattir bir şeylerle uğraşıyorum. Yeter. Yeter ya. Yeter babam. Bir yere kadar.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Erkek adam <clears throat> almış düğünden kalan dolaptaki pantolonlu gömleğini giyip geliyor. Allah'ım yetişemeyeceğim. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. İlk önce bir güneşimiz, güneşimizi sürelim bir. Nazar sivilcesi çıktı. Göz var aşkım göz. Anlamazsın. İlk önce eyeliner'ı çeksem de sonra her şeyi mi sürsem? Çünkü eyeliner'ı çekemezsem her şeyi sileceğim de. Öyle yapayım. Eyeliner savaşı. Bak zaten gözlerimde şurada incecik bir çizgi var, tamam mı? Sadece görünebilecek. Onu da öyle güzel doldurmam gerekiyor ki <clears throat> sırıtmasın, parlamasın. Dur ben şurada çekeyim. Sıçtım, sıvayanım yok gibi. Allah'ım bir de nasıl çıkmıyor, nasıl çıkmıyor. Ya yaptım bir şeyler yani eşit olup olmaması çok da şu anda derdim değil. sekiz otuzda orada olmamız gerekiyor. Saat şu anda sekiz. Biri Anyalı, biri Konyalı gibi biraz ama yani ne yapabilirim? Benden bu kadar bacı. Bugün fotoğraf çekimimiz var okulda. Farklı bir yerde de değil. Ve bize e, bu fotoğraf çekimine hazırlanmamız için sadece bir hafta verdiler. Bir hafta ben elbisemi sipariş edeyim, ayakkabımı alayım, çantamı alayım, takımı alayım. Ben bakayım mı, internetten mi alayım, yoksa dışarıdan mı alayım? Hani ne yapacağımı şaşırdım açıkçası. Bundan mütevellit e, internette beğendiğim, arkadaşlarımın da beğendiği ilk elbiseyi satın aldım. Şu mesela. Ve e, böyle dalga dalga kontrol etmesi çok zor. E, çok da kötü değil. Değil mi? Ben buna inanmak istiyorum. Birazcık far fırça fırçası yapalım. Bakın bir ton daha <laughs> açıldı göz kapaklarım. Çok belli olmuyor maalesef telefondan dolayısı.
Burada böyle bir anı videom olsun istedim okulla ilgili. Sonuçta liseden sadece bir kere mezun olacağız. Ve sadece bir kere fotoğraf çekimimiz olacak. O yüzden çekmek istedim. Beni okulda ne tepkiler karşılayacak biliyorum ama her neyse yani rahatız. Kıvırıcıdan yapalım. Ya benim zaten makyaj dediğim ne olacak başka da. Neyse. Normal makyajın üstüne far ve e, rimel yok far, far ve eyeliner ekledim. Sadece benim normal klasik makyajım. İmalı gözler. Neyse. Dudak. Kanka Emir'in yanında mı? Burası da Birinci Dünya Savaşı gibi oldu. Yani çok karışık her şey. Her şey çok karışık. Şimdi ne yapalım? Saçımızı yapalım. Babam hep derdi ki az solistler en son çıkar. O yüzden bir tık geç kalıyor olabilirim. Yakışıklı Ertan, karizmatik Serkan, canlar yakan. Anam Beyza arıyor. Şimdi nerede kaldın sorularına cevap verdikten sonra çantamızı hazırlıyoruz. İçine bir ıslak mendil, ıslak, bir tane kuru mendil, bir tane taraklı ayna, tel toka çünkü çok lazım çünkü kep takacağız. Başka ne alayım? Elbisemi giymen artık yeter. Giydim. Şimdi kolyemi takayım.
Ana, eyelinerım dayanamayıp ortamı terk mi etti? Kaybettim lan. Mükemmel oldum. Ayakkabımızı koyalım poşetimizin içine. Şöyle. Cebime peçete koyayım ben abi. Sümüklü Naci olarak. Son olarak bakıyoruz şöyle odamıza bir, bir şey unutmuş muyuz? Ya kesin unutmuşuzdur. İlla bir bokluk çıkar çünkü. Ama bak mesela ıslak mendil almamışım. Dur. Dostum artık çıkma vakti. Neyse.